Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stick War oynayacağız. Ama sadece iki tur oynayacağım arkadaşlar. Çünkü
Arkadaşlar o sırada Kadir Hacıoğlu arkadaşı geldi, bizi korkuttu. Bir görseydiniz çok kötü korktuk.
aynen arkadaşlar, bir sonraki bölüm, bir önceki bölümü izleyin, döner efsanesini izleyin. Var ya orada tam böyle ortalarda falan babamın arkadaşı geldi. Masaya bir vurdu, bizi bir korkuttu var ya, Almira ağlıyordu neredeyse. O bölümü de izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar ben de bayılıyordum. Ben bayılıyordum arkadaşlar.
Neyse haydi bakalım başlayacağız. İki tur oynayacağım sadece.
Ben dedim ben.
Çünkü Azra'la Azra diyor e, Emir abi ben bu oyunu sevmiyorum. E, Farklı oyunlar çekelim diyor. Ben de o yüzden bugünlük sadece iki tur oynayacağım. Ama sonra devam edeceğim Azra olmadığı zamanlar. Azra bu oyunu sevmiyor çünkü çok fazla. Turnuvadan sadece iki tur oynayacağım. Devam et.
Şuna bak, saçma sapan bir oyun. Kendini öldürüyorsun.
Kendimi öldürmüyorum ki.
Biliyorum. Saçma sapan bir oyun. Hani buna benzeyen bir tane inekler vardı, domuzlar vardı, tavuklar vardı. Neydi oyun adı? Hayvan bahçesi gibi bir şey vardı.
Sadece iki tur oynayacağım.
Bir tur.
İki.
Bir.
İki.
Ay bir tur mu oynasın, iki tur mu?
İki de mi Ammoş?
İki, iki.
Bak Ammoş da iki diyor.
Ay. Yüreğim ağzına gitti.
Ben de.
Sanki hala hissediyorum gelmiş burada böyle vurdu gitti, vurdu gitti, vurdu gitti gibi hissediyorum.
Acayip korkunçtu ya.
Evet.
Ya hala hissediyorum ki arkadaşlar böyle masaya vurdu gitti, vurdu gitti. Öyle hissediyorum şu an. Öyle bir dalmışım ki.
Ben de orada gittik, orada gittik, orada gittik.
Öyle bir dalmışım ki sanki uyuyormuşum gibi dalmışım ki.
Ben orada orada gitti.
Uyur gibi dalmışım ki.
Evet ben de. Ben de uyur gibi dermişim.
Ama Amoş çok korkmadı da biz daha çok korktuk ya.
Ben aaa!
Ama Amoş bir kere başını döndü geri. Amoş aslında o abi geldiğinde başını abiye döndü, geri telefona çevirdi. Geri abi masaya döndüğünde Amoş hafif korktu.
Tamamdır. Hepsinden birer tane daha çağır.
Ben biraz da korktum. Yani.
Ondan sonra
Korktum korktum. Aaaa! Dedim sadece. Ama sadece ben aaa dedim.
başım ağrıdı. Sus sus tamam başım ağrıdı.
Ah ah.
Ama keşke getirip gelirken telefonda olsaydın. Böyle başın ağrımazdı.
Hı hı. Başım ağrımıyor ki zaten.
İşte canın sıkılmazdı. Benim de başım ağrımazdı. Aa, ay.
Şöyle.
Aa!
Oha, her şeyi çağırdılar sanki.
Emre abi.
Tamam lan öyle olsun. Gelin lan buraya.
Emre abi.
Boss gel buraya. Özellikle boss. Efendim Azra.
Bu var.
Emre abi. Emre abi.
Ne?
Emre abi.
Ne?
Emre abi.
Ne oldu?
Emre abi.
Ya Azra sus ya.
Aa gene geldi Kadir amca. Nisan.
bir Nisan'ına başlarım ha şimdi.
<laughs> Ya. Aa Kadir amcam geldi. Gerçek söyledim. bir Nisan.
İki Nisan.
üç Nisan.
dört Nisan.
beş Nisan, altı Nisan. Hatta bin Nisan. bin. bin.
Hatta yüz Nisan.
yüz değil de bin olsun. bin.
Yüz.
bin olsun.
Yüz.
Aa!
Kış kışa bu gece.
Arkadaşlar.
Kış kışa gideyim bu gece. Kış kış kış.
Ama sus. Oha!
Ne? Tak onu geri.
Ha.
Kız kız.
Kış kışa geçelim bu gece.
O ne lan?
<laughs> Emir abi. Y'den bir şey söyledim. Onu bil.
Yağmur.
Ha. Ha, evet yanlış. Baba uç kırıldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık videonun sonuna gelelim. İki tur oynadım mecburen, Azra'nın dediği olsun.
İki tur ne çabuk.
Zaten video dört dakika otuz altı saniye falan olmuş. Neyse hadi hoşça kalın, bay bay.
Beğenmeyi, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.